Serbest 8'den herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde Beşiktaş'ın son durumunu konuşacağız ve bu son durumda bence Keny Arroyo'nun süresinin artma ihtimali olabilir. Hatta bence ilk 11'e girmeli. Bunun sebeplerini tabii ki açıklayacağım. Bu bir derbi öncesi yayını değil. Yani bu derbiden sonraki fikir aslında. Keny Arroyo'nun yavaş yavaş bu sezon geri kalan bölümde neler yapabilir, neler yapamaz. Hem bu sorunun cevabı için hem de bence taktiksel olarak da Arroyo'ya ihtiyaç olabilir. Bu fikrimi açacağım sizlerle birlikte. Tabii ki sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ki formasyon serisinde takımlarımızın hem taktiksel değişimleri, taktiksel farklılıklarına bakıyoruz. Hem de işte bir oyuncu performansı, bir oyuncu işi ilk 11 olur mu olmaz mı bunları konuşuyoruz. Bir Arroyo'yu konuşalım isterim. Sizin de dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Evet, dediğim gibi bu derbi öncesi değil, onu ayrıca çekeceğiz derbiye yaklaştıkça. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde muhtemelen 11'ler, oyunlar nasıl olur, nasıl gider? Onları başka bir bölümde değerlendireceğiz tabii ki. Ki yine bir hem Paulista hem Emirhan'ın durumu belirsiz deniyor. Yani ben nasıl olacak bilmiyorum. O gün biraz derbi yaklaştıkça hem burada oyuncuların da durumu belli olur. Daha net bir derbi öncesi yaparız. Şimdi buradaki konu şu. Beşiktaş son dönemde 4-3-3 oynamaya çalışıyor. Elindeki mevcut imkanlarla birlikte. Yani Rafa Silva'yı daha çok sağ iç gibi kullandı son maçta Solskjaer. Savunmada bazı zaaflar olsa da hücumda fark yarattı her zaman olduğu gibi. Ama belli ki Beşiktaş transfer döneminde de ki Patrick Berg 6 numara ihtimaliyle 4-3'e işaret ediyor. Daha çok 4-3-3 üzerine yoğunlaşacağını görüyoruz Beşiktaş'ın. Ligin geri kalan bölümünde de bu formasyonla oynayacak gibi gözüküyor. Gelecek sezonda işte beklere, orta sahaya, belki yine kanat forvete, santrafora bu formasyon üzerinde eklemeler yapılacak. Ki mantıklı da, yani ligin geri kalanının anlamlı hale gelmesi için ki hedef olarak ilk 4'teki 3. yüksek ihtimalle olacak Beşiktaş fikstürüne bakılınca. Bu böyle bir sıralama hedefi var. Bence bu hedef var bu arada. Hani hep diyorum ya yorumlarınızı okuyorum, karşılıklı konuşuyoruz diye. İşte Avrupa'ya gerek yok gibi bir görüş de var. Ben ona hiç katılmıyorum. Yani Avrupa kupalarından uzaklaşan büyük takımlar tabii ki işte maça daha az maç oynuyor ertesi sezon şampiyonluk yarışı vesaire ama Beşiktaş'ın aynı zamanda komple bir ayağa kalkmaya ihtiyacı var. Yani sadece şampiyonluk yarışında var olmaya ihtiyacı yok. Komple bir ayağa kalkmaya ihtiyacı var. İyi oynanmış Avrupa maçlarına mevcut takımda işte o dönemde kim olacaksa, bu kadrodan kim kalacaksa ve transferlerde kimler eklenecekse ki yine çok 30 yaş üstünde oyunculara yönelmeyeceğini söyledi Serdal Başkan. Haliyle parlayacak bir takıma ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Daha doğrusu o takımın parlatmaya ihtiyacı var. Bu da Avrupa sahnesinde oluyor. Ya bu çarkın dönmesi için bu oyuncuların belli bir vitrine ulaşması, o vitrinle kulübe para kazandırması, ya para kazandırmasa bile oyuncularda ekstradan bir itici güç oluyor Avrupa Kupalarında oynamak. Yani o sahnede olmak ekstradan itici güç oluyor bence. Yani sadece Süper Lig'de oynamak, yeni inşa edilen bir takımın sıfırdan omurga inşa eden bir takım için çok daha avantajlı olmaz bence. Sık maç yapmak belki de daha avantajlı olabilir. İşin bir de bir boyutu var ama her şeyden öte ben Beşiktaş'ı Avrupa'da görmek isterim yani ne olursa olsun. Yani gerek yok ilk 3'e, ilk 4'e kısmına ben katılmıyorum açıkçası. Ki olacaktı, Beşiktaş 3. olacak. Hatta eskilerdeki TSD kupasına benzer, Türkiye Spor Yazarları Derneği kupasına benzer 90'lı yıllarda çok eğlenceliydi yazın. Bütün büyükler böyle ufak bir turnuva oynuyordu. Yeni Süper Kupa formatı da böyle olacak. Ve Beşiktaş 3. olunca katılacak oraya. Oradaki yarışma için de güzel yani. Yazın Beşiktaş'ı öyle bir turnuva, mini turnuva içerisinde görmek de güzel olacak açıkçası. O nedenle üçüncülük bence kıymetli. Ama bir de gelecek sezona bir şeyler bırakmak lazım bu sezondan. Yani tamam hep diyoruz ya sil baştan omurga lazım, şu lazım, bu lazım. Evet lazım. Ama bu sezondan da olabildiğince ne taşınabilir? İşte Gedson Fernandes iç orta sahada ne yapıyor? Amir en azından alternatif olur mu olmaz mı ki bence net önüne 6 numara lazım ama en azından arkasında bekleyecek 6 numara olur mu? Rafa Silva iç orta saha olur mu yoksa kanat forvet mi oynatmak lazım? Mustafa Erhan ne kadar gelişiyor ki orada bir ısrar göreceğiz gibi sol kenar forvette. Immobile de bundan sonra daha iyi bir teklif alması adına ya da kulüple inatlaşmaması adına ilk 11'de oynamaya devam edeceğe benziyor. Ki arkada zaten pek bir seçenek yok. Arka tarafta dörtlüde bir eksiklik olmadıkça aynı dörtlü devam edecek. Başka bir seçenek yok orada. Ama bir seçenek daha var. O da bu takıma, bu 4-3-3'e Keny Arroyo'yu eklemek. Bu asla tabii ki attığı golden gaza gelinmiş bir çıkarım değil. Ki o golü Rafa Silva attı. Maç değerlendirmesine bahsettiğimiz üzere Rafa Silva'dan bir abi kıyağı geldi yani Keny Arroyo'ya. Çok özel bir gol değildi. Bence vuruş gayet net ve temiz, bilinçli bir vuruştu. İhtiyacı olan golü çok net bir vuruşla yaptı. Orası ayrı. Çok inanılmaz da basit bir gol değil yani. Böyle boş kale top yuvarlamacı da değildi yani. Ama Rafa Silva'nın bir abi kıyağıydı. Orası öyle ama burada daha çok şimdi Beşiktaş bir yatırım yaptı oraya. Ve bu yatırım gelecek sezonda devam edecek yani Beşiktaş'ın kadrosunda iki oyuncunun da kalacağı açıklandı ki yabancı kontenjanı gelecek sezon 12+2, 12 yabancı artı 2, 2003 sonrası doğumlu yabancı oyuncu kadroda bulundurmak zorundasınız. Arroyo ve henüz görmediğimiz Elan Ricardo bu kriterlere uyuyor. Haliyle sadece bu sebepten bile gelecek sezon muhtemelen kadroda kalacak. Transfer olacak isimler daha net. Yani 2003'ten muhtemelen sonra doğmuş daha net omurgaya katkıda bulunacak isimlere gidilecektir.
Haliyle Keny Arroyo da bu sezondan itibaren hazır gol atmışken de dediğim gibi derbiden sonra, ki derbide de belli bir süre alabilir. Ama derbiden sonra ben ilk 11'e ısındırılması gerektiğini düşünüyorum. Hem Arroyo'nun seviyesini biraz daha ölçmek ve onu gelecek sezon biraz daha maç oynatarak hazırlamak adına bu sistemde ne yapıyor, ne ediyor ki belki de başka bir şey izletecek yani bilemeyiz. Hem bunu görmek adına hem de orada oynayan oyuncu kim? Milot Rashica. Açıkçası Rashica'yı da ben izlemekten yoruldum. Yani sıkıldım demiyorum ama gerçekten yoruldum. Rashica'yı izlemek çok yorucu hale geldi. Neden biliyor musunuz? Çünkü ne olacağı belli abi. Yani Rashica'dan ne çıkacağı belli. Ne çıkmayacağı da belli. Rashica nasıl bir oyuncu? Rashica bir tipi olmayan bir kanat oyuncusu. Tipsiz bir kanat oyuncusu. Yani fiziksel olarak söylemiyorum. Yani X tipi, Ghezzal tipi kanat değil mi? N'Koudou tipi kanat. Ya N'Koudou mesela Ghezzal kadar olağanüstü bir oyuncu değildi. En iyi zamanında da. Ama bir tipi var. N'Koudou tipi kanat. Ghezzal tipi kanat. Rashica ne tip kanat? Öyle bir tipi yok. Yani çalımcı mı değil. Skorer mi? Yani bu kadar daralan becerin yoksa, dribling becerin yoksa hani Larin kadar, Larin tipi kanat forvet de var mesela. Larin kadar skor yapıyor musun? O da yok. Arada böyle denk geliyor Atletik Bilbao maçı falan ama genel olarak skorer bir kanat forvet demezsin. Uzun metrajlı N'Koudou gibi vursun gitsin hızını kullanan bir kanat mısın? O da değilsin. Her şey arada 10 üzerinden 6 yapmaya çalışan bir oyuncu ve bu hücumda olunca büyük takımda yormaya başladı açıkçası. Yani Rashica'nın ne yapamayacağını biliyor olmak, işte birebir yakaladığında onu adamı geçemeyeceğini bilmek, sürprizli bir hamle yapamayacağını bilmek artık yorucu hale gelmeye başladı ve Beşiktaş'ın da artık denenmiş şeylerden uzaklaşıp, ki bence Rashica'nın gelecek sezon yollarında muhtemelen ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Yani ki kulüpte bulunabilecek bir oyuncu. Milli takımda oynayan, işte CVC gayet iyi. Rahat kulüp bulabileceğiniz, en kötü kiralık gidebilecek bir oyuncu. Yani orada net bir değişime ihtiyaç var. İşte Arroyo gelecek sezon buradan nedenli bir katkı verir vermez onu görmek gerekiyor ama zaten önüne de bir transfer gerekiyor. Şimdi Rashica gibi her şeyi belli bir seviyede yapan oyuncular gerçekten büyük takımlarda, yarışmak isteyen takımlarda hücum hattında olmuyor. Yani hücum hattında ya her iş elimden gelir ama hiçbir konuda uzayamam. Hiçbir konuda ustalık yapamam. Hiçbir konuda arkanızı yaslayıp bana teslim edemezsiniz bu işi dedecek oyuncular hücumda olmuyor. Olmuyor yani. Arka tarafta belki olabilir. İşte bektir, 6 numaradır. Ki 6 numara da bence artık çok önemli, her zaman dile getirdiğim gibi. Yani daha arkadan mı? Ön taraf fark yaratma yeri. Ön taraf sürprizli hamle yeri. Yani Keny Arroyo'da mesela Hangi tip oyuncu olacak bir görebiliriz. İşte Ghezzal tipi oyuncu olma ihtimali de var. Çünkü içe kat etme, oyuna dahil olma, Semih'le yaptığı alverler mesela iki birkaç kere daha bunu gösterdi. Oyun kurucu bir kanat olabilir ve hatta adam eksilten, ki uzun metrajlı dribbling çok yapamıyor. Ama adam eksiltme becerisi var mı yok mu ki aslında var. Yani dribbling ortalaması gayet iyiydi geldiği ülkede. Yani buraya adaptasyon sorunu mu yoksa burası için yeteneği yetmiyor mu? Onu bir görmek gerekiyor ama normalde adam eksiltme becerisi var. Bununla birlikte oyun kurabilecek bir kanat oyuncusu olabilir ki top koşuları da fena değil. Skor yapması adına işte iki tane top koşuyla gol attı Beşiktaş formasıyla. Bir görmek lazım. Rashica'nın sürprizsizliğini görmektense sürekli Arroyo sürprizine bakmak lazım yani. En azından bir şey çıkabilir. Ha çıkmazsa da en fazla ne yapmış olursun? Rashica'yı kesmiş olursun. Hayatından çok da bir şey kaybetmez diye düşünüyorum ben açıkçası. Evet, şimdi arka taraflara da ancak bu oyuncu oynar diyoruz ya Rashica için. Çok konuştuğumuz bir konu. Benim de zamanla dile getirdiğim bir konu. Rashica'dan sağ bek çıkar mı? Bence çıkabilir. Denenmesi gerektiğini düşünüyorum hala. Yani bu oyuncu kazanılacaksa bek olabilir. Ama şöyle bir durum var. Şöyle bir bilgi var hatta. Ki de güvendiğim bir kaynaktan bilgi. Rashica sağ bek oynamaya karşı çıkmış. Hatta Solskjaer de onu sağ bekte denemek istemiş. Bu yoklukta. Ki mutlaka yani Solskjaer de bazı oyuncuları farklı bölgelerde kullanmayı seven bir oyun teknik adam. Bunu United zamanında da önceki kariyerinde de göstermişti. Ben şaşırmıştım Rashica'yı hiç oralarda denememesini sık bir şekilde. Aslında denemek istemiş ama Rashica yok ben hücum oyuncusuyum hocam. Beni ön tarafta oynatmanı tercih ederim gibi bir diyalog olduğunu duydum ki güvendiğim de bir kaynaktan. Hatta bu diyalog geçtikten sonra bir maç çok kötü oynadığı bir sağ ön performansı ki çoğunlukla kötü oynuyor bu sıralar. Ondan sonra hatta Solskjaer de hem önde oynayacağım diyorsun hem de bir iki topunu göremedik tarzı. <laughs> Böyle değil tabii de. Yani karşılıklı böyle bir diyalog olduğunu duydum ben. Yani gerçek de olabilir çünkü Rashica'nın bu yoklukta mutlaka sağ bek denenebileceğini düşünüyorum ben. Denemediyse belki oyuncuda öyle bir refleks yok demektir. O zaman kenara almaktan başka bir çare yok kendisinin. Yani sağ bekte de denenmeye açık bir oyuncu değilse kenara almaktan başka çare yok. Çünkü ben açıkçası ön tarafta artık daha farklı denemeler gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Rashica'ya bence bir yer var ekstradan. O yerde şurası. Üçlü orta sahanın içi denenebilecek bir bölge kendisi adına. Ama benim asıl orada görmek istediğim oyuncu Beşiktaş kadrosunda Muci. Yani Muçi'ye tabii bu 4-3-3'te kanat forvette işte Rafa Silva yazdığımız bölgede de yer var. Ki Bilbao maçını o bölgede oynadı ama hatırlarsanız orada çok fazla içte topla buluştu. Yani Masuaku kenara açıldı. İçeride içte topla buluştuğunda hem merkezde çok delici paslar atabildi, hem dribbling üstüne fark yarattı. Dribbling üstüne yaptığı aksiyonlarla fark yarattı.
Yani merkez oyuncusu aslında Muci. Onu da üçlü orta sahanın içlerinde bence Beşiktaş kullanabilir ki bu konuda sorular çok geliyor bana. Hem sosyal medyada mesaj olarak hem Serbest 8'de yorum olarak Muci denenmez mi orada diye. Ben kesinlikle denenebilir. Hatta ben Muçi'nin kariyer yoluna baktığımda bir kabuğu kıracaksa, yani o kabuğu kırıp gerçekten o işte tartışılan bonservis ederin de belki üstüne çıkabilecek, Beşiktaş'ta da fark yaratabilecek, hatta sonrasında Avrupa'ya transfer yaptıracak kabuğu şöyle kırar, orta sahalaşırsa kırar diye düşünüyorum. Çünkü bu atletizm seviyesiyle ön tarafta belli bir noktaya kadar oynar. Yani kanat forvet olarak belli bir noktaya kadar oynar. Atletizm yok çünkü. Çok topla uzayacak bir oyuncu değil ama merkeze kaydığında merkezde biraz daha fizik gücünü geliştirebilirse, biraz daha topla rakip arasının girdiğinde ne yapacağını daha kestirebilen bir oyuncu olursa, daha hızlı karar veren, bazen topa da basabilen ki olabilir yani yeteneği var çünkü oyuncunun. Bunu sert maçlarda da gösterdi. Derbilerde yani Muçi'de garip bir büyük maç özelliği var bu arada. Futbol Manager'da böyle gizli özellik vardır ya. Böyle edit falan yapınca görüyorsun. Normalde gözükmüyor profilde. Büyük maç oyuncusu yani. Büyük maç özelliği 20 üzerinden puanı oluyor oyuncuların. Valla bu Muçi'nin 18-19 falan yani bak Bilbao maçında çok iyi oynadı. Derbide Galatasaray maçında çok iyi oynadı. Yani ben büyük maçlarda ekstradan performans veren oyuncuları severim büyük takım içerisinde. Beşiktaş'ta mesela tam aksi olan çok oyuncu var. Yani büyük maçlarda kaybolan ama istatistiki çok iyi olan oyuncular çok fazla var. Muçi'nin üstüne işlenebilir. Bence orta sahada zorlanırsa işte orada çok enteresan şutlar çıkartabiliyor. Mesela Galatasaray maçında offside'den iptal edilen ya da başka bir yani iptal edilen bir golü vardı. Çatalı vurdu. Güzel, özel bir vuruş becerisi mesela. Onu işte merkez oynadığında daha fazla bu tip fırsatlar gelebilir. Dribbling üstüne araya oynar gibi. Yani o Rashica'yı yazdığım bölgede Muçi'yi de görmek isterim ben. Asıl onu görmek isterim de bu Rashica'yı illa bir yerde kullanılacaksa formülü. Ama mevcut kadro içerisinde Gedson tersinde ben Muçi'nin performansını çok merak ediyorum açıkçası. Rafa Silva, Arroyo, Muci, önde işte Mustafa Erhan gelecek sezonun işte bir 9 numara. Bunu da bir görmek lazım. Ki Muci bence gelecek sezon kadroda kalacaktır, kalmalı da. Çok acayip bir teklif gelmezse, işte bonservisine yakın bir teklif gelmezse bence kalmalı. Yani iyi bir takımda hala işlenebilir bir oyuncu olarak görüyorum ben Muçi'yi. Alternatif olarak da. Bakalım. Ama şu derbi atlattıktan sonra Beşiktaş'ın hem fikstürü zaten sıralama olarak hedefe götürecek bir fikstür ki Adana Demir maçı var hemen sonra. Immobile bir hat-trick daha yaklaşıyor gibi gözüküyor.
Hem de bu işte Muçi'ye ki sakatlığı var şu anda zaten de. İşte Arroyo'ya bir bakmak lazım diye düşünüyorum. Muci de dönebilirse sezon bitmeden. Ya da gelecek sezon artık bu hazırlık maçlarında o bölgede bir bakmak lazım diye düşünüyorum. Sizin de farklı fikirleriniz var mı? Ya da Arroyo Rashica konusunda neler düşünüyorsunuz? Bu konuyu bir konuşalım. Yorum alanında da bekliyorum sizlerin görüşlerini. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim o zaman. Abone değilsek, abone olmadan izliyorsak Serbest 8'i abonelik de rica edelim. Yaza doğru şöyle 160 bine artık gelelim diyorum. Çok teşekkürler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.